Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu şeytan eventinin nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki kedi kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece 3 saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayarak bu eventi ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Amazon Prime'a üye olmayan arkadaşlar ya da üye olmayı bilmeyen arkadaşlar için sağ üst kısma bırakacağım karta tıklayarak nasıl üye olabileceğinizi daha önce Amazon Prime videosunda çekmiştim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Amazon Prime'a üye olan arkadaşlarımız veya üyeliği devam eden arkadaşlarımız varsa tek yapması gereken oyun içi içeriğini alın yazan yazıya tıklayıp bize verilen kodu kopyalamaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir sayfa gelecek arkadaşlar ve kodu kopyalayacağız. Kopyaladığımız bu kodu da yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakacağım Redeem kod sayfasına giderek oraya yapıştıracaksınız ve eventinizi alacaksınız arkadaşlar. Bu eventimizde 0 Robux alıyorum arkadaşlar. Haydi şimdi hep birlikte nasıl bir event olduğuna bakalım arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.